Değil. Orası işte bu yağışlar oradaki vatandaşlar için çileye dönüyor. İzmir'de olduğu gibi.
Buradan CHP'li siyasetçilere seslenmek istiyoruz. Ne olur bir zahmet Türkiye'yi de İzmir gibi yapmayın arkadaşlar.
Serzenişleri, dert yandıkları İzmir'i yönetmeyen, yönetemeyen CHP'li siyasetçilere, belediye başkanlarına.
Böyle mi demokrasinin beşiği İzmir olacağız biz?
İzmirli'nin yerel yönetimlerde belediye hizmetinde çektiği sıkıntı, dert, çile malum.
Çek kardeşim çek, görsün bütün Türkiye CHP'li belediyelerin
Öyle ki yılların CHP'li belediyesi her hizmette sınıfta kalmayı kendine adet edinmiş durumda. İşte İzmir'in en büyük ilçelerinden Karabağlar. İlçede her gün yüzlerce aracın geçtiği işlek bir cadde ve her yağmur sonrası oluşan, insanları çileden çıkaran bir manzara.
İşte ulaşım, yol şekli bu. Gel. Her gün her gün araçlarımız bu yollarda bu şekilde zarar görüyor.
Caddede 15 gün önce yol çalışması yapılmış ama çalışma belli ki yarım kalmış. Yoldaki onarım tamamlanmayınca da fatura yine vatandaşa kesilmiş.
Şimdi bu vatandaşımız görmüş olduğunuz burayı göster. Ahmet Bey, görmüş olduğunuz bu çukurdan geçerken lastiği patladı.
Cadde üzerindeki esnafsa kendi çözümünü üretmiş.
Görmüş olduğunuz gibi esnaf kardeşimiz dükkanına zarar görmemesi için yola kendisi bir çözüm üretmiş. Çek kardeşim çek, görsün bütün Türkiye CHP'li belediyelerin İzmir'imizi nasıl yönettiğini görsün. Böyle mi demokrasinin beşiği İzmir olacağız biz? Buradan CHP'li siyasetçilere seslenmek istiyoruz. Ne olur bir zahmet Türkiye'yi de İzmir gibi yapmayın arkadaşlar.